Peki ama niye olmuyor be abi?
Bak anlatayım. Gel otur şöyle bakayım.
Ha.
Otur otur. Ver şunu. Şöyle. Böyle. Biraz da böyle. Tamam mı?
Hı, tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı babacığım? Dur lan.
Ay. Aa. Aa.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı babacığım? Allah aşkına var mı bir yanlışım? Değil mi? Yok. Ama gel de anlat.
Dur be.
Kaçma lan! Kaçma!
Sinirlenme bey, yapma bey.
Bırakın lan! Bırakın beni! Sinirlenme baba! Bırakın diyorum!